Bugün bu sahilde sizlere tantuni nasıl yapılır püf noktalarıyla anlatacağım. Bilenler bilir. Mersin'deki tüm tantunici arkadaşları pamuk yağını kullanıyor. Oh, mis gibi kokuyor, mis mis. Ama arkadaşım ben domates yemiyorum, soğan yemiyorum, maydanoz yemiyorum diyorsanız nasıl yapalım şimdi? Bu piknik işi olduğu için biraz bol olsun arkadaşlar. Ete limon sıkılır mı? Sıkılır ve ben sıkıyorum. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün neredeyim? Bugün Sarıyer sahildeyim. Bildiğiniz üzere yazın herkes mangala gider, piknik alanlarına gider. Bana gelen sorular şöyle. Biz ızgaradan bazen bıkabiliyoruz. Evde tantuni yapabilir miyiz? Dışarıda tantuni yapabilir miyiz? Evet, yapabilirsiniz. Bugün bu sahilde sizlere tantuni nasıl yapılır sizlere kolay şekilde püf noktalarıyla anlatacağım. Ben tantuni yapımından önce sizlere şu güzel eşsiz manzarayı göstermek istedim. Ben fırsat buldukça buraya geliyorum. Hem kafa dinlemek açısından iyi oluyor, hem huzur veriyor. Biliyorsunuz deniz suyu, deniz havası çok güzel geliyor insanlara. Hepimize olduğu gibi. Evet arkadaşlar, sahil havamızı aldık. Manzara eşliğinde yine dedik tantuni yapımına devam edeceğiz. Şöyle etimiz yanmasın. Arkadaşlar etimiz yağsız dana eti biftektir. Yani tranç kasabınızdan alırsanız tranç but kısmından alacaksınız. Tamamen yağsız kısmından. Ben kendim tepsimi Mersin'den yaptırdım, getirttirdim. Sizler de ne yapabilirsiniz kolay olması için evinizde veyahut da dediğim gibi yazın gittiğiniz mangal piknik alanlarında saç tavada da yapabilirsiniz bunları. Şimdi etimiz daha önceden ilk önce ufak ufak parça halinde doğranıyor. Doğrandıktan sonra belli bir zamanda, belli bir kıvamda evde nasıl yemek yapıyoruz? O kıvama geldiğinde, etimiz haşlandığında etin suyunu süzebiliyoruz. İsterseniz etinizin suyunu da tantuninin yapımında kullanabilirsiniz. Bu şekilde ben normal suyumu döküyorum. Bu şekilde altı yanmaması için. Ve bir de her seferinde ben kendi videolarımda, paylaşımlarımda söylüyorum. Tantuninin yapımında bilenler bilir. Mersin'deki tüm tantunici arkadaşlarım, dostlarım hepsi pamuk yağını kullanıyor. Evet, siz bunu bulamazsanız normal markette sıvı yağla yapabilirsiniz. Şöyle bir miktar yağımızı döktük arkadaşlar. Yine tantuninin, bakın söylüyorum, tantuninin olmazsa olmazı yine baharatlardan toz biber. Bu bize kendimize özel geliyor. Özel derken katkı maddesi yok yani. Yani iyi bir aktarda, iyi bir baharatçıda bulabilirsiniz arkadaşlar bunları. Bir miktar atıyorum. Etimi güzelce ne kavuruyorum. Belki videomu izlerseniz, izledikten sonra biz bu baharatı nereden bulabiliriz? Biz lavaşı nereden bulabiliriz? Eti nereden alabiliriz derseniz ben size yine cevaplarım. Arkadaşlar bu ekmek bizim kendi iş yerimize yapılan, kendi dükkanlarımıza yapılan lavaş ekmeği. Bunları bulamaz mısınız? Bulursunuz. Biraz ince, biraz kalın.
Oh, mis gibi kokuyor, mis mis. Şöyle yanmaması için bir tutam su döküyoruz. Yani arkadaşlar ben şimdi yağımı döktüm, toz biberimi döktüm, suyu bir miktar verdim. Bunlar abartı şekilde olmasın. Miktar miktar, azar azar. Lavaşımı atıyorum üzerine. Lavaşın buharında yağlansın şöyle. Burada birkaç saniye bekleyebiliriz arkadaşlar. Neden mi? Ekmeğimiz biraz buharda yumuşasın. O verdiğimiz pamuk yağın, verdiğimiz toz biberin kıvamını biraz alabilsin diye. Belki bu videomuza biraz geç kaldık. Hava soğuk, hava serin ama yine her şey sizlere değer arkadaşlar. Evet, gördünüz bakın. İkinci ekmeğimi attım tekrar. Tek lavaşla yapabilirsin arkadaşlar burada. Ekmeğin kalınlığına, inceliğine göre. Evet, ekmeğimizi yağladık. Piknikte olabilecek şeyler bunlar. Tantuniyi orijinali gibi yapıyoruz. Burada orijinali olan nedir? Soğan, maydanoz, domates. Ama arkadaşım ben domates yemiyorum, soğan yemiyorum, maydanoz yemiyorum diyorsanız keyfinize kalmış bir şey bu da. Ben de sade soğan yiyorum tantuniyi. Nasıl yapalım şimdi? Soğanımızı aldık. Ardından bir tutam maydanozumuzu aldık. Rüzgar eşliğinde diyorum ya, rüzgarlar alıp götürüyor maydanozumu, malzememi. Ve geldik domatesimize. Her şey kararınca olsun. Çok oldu, az oldu değil. Bu şekilde arkadaşlar. Ve ne yaptık? Kızaran etimizi aldık. Güzelce lavaşımızın arasına serpiştiriyoruz. Bu piknik işi olduğu için biraz bol olsun arkadaşlar. Siz de kendinize yaparsanız etiniz bol olsun, malzemeniz bol olsun. Sadece tuz atıyorum. İsteyen baharat atabilir. Acılı seven acı pul biber ekleyebilir, sumak ekleyebilir. Tantunimiz gördüğünüz gibi hazır. Güzel bir şekilde ekmeğimizi, lavaşımızı aldık. Ve ne diyoruz? Olmazsa olmazımız nedir? Ete limon sıkılır mı? Sıkılır. Tabii ki sıkılır. İçerisinde soğan, domates, maydanoz, yeşillik. Ve ben sıkıyorum. Müsaadenizle afiyetle ben bu tantuniyi yiyeceğim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Sizlere evde, piknik alanlarında nasıl tantuni yapılır gösterdim. Ben müsaadenizle afiyetle yiyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.